Bilecik Merkez Hürriyet Mahallesi'nde on altı Haziran Pazartesi günü yaşanan trajik olay, bir kadın cinayetini daha Türkiye'nin gündemine taşıdı. Sibel Güneş'ten haber alamayan ailesi, saatler süren sessizliğin ardından yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ni arayarak yardım istedi. Eve giren polis ve sağlık ekipleri, otuz dört yaşındaki Güneş'in yatak odasında cansız bedeniyle karşılaştı. Yapılan ilk incelemede boğularak öldürüldüğü belirlenen genç kadının naaşı, Bilecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde otopsiye alındı. Cinayetin hemen ardından soruşturmayı derinleştiren Bilecik Emniyet Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri, tüm şüphelerin eşi İsmail Güneş üzerinde yoğunlaştığını tespit etti. İsmail Güneş'in, olay günü saat on dört otuzda yirmi altı U H üç yüz otuz üç plakalı otomobiliyle evden ayrıldığı ve Osmaneli üzerinden İznik istikametine doğru gittiği güvenlik kameralarıyla belirlendi. Aracı Sakarya Nehri'ne yaklaşık altı yüz metre mesafede, Osmaneli-İznik karayolu üzerinde terk edilmiş halde bulundu. Jandarma ve AFAD ekiplerinin katılımıyla bölgede geniş çaplı arama başlatıldı. Öldürülen Sibel Güneş'in annesi Leman Tokat, damadının yakalanması için Esra Erol'da programına çıkarak kamuoyuna çağrıda bulunmuştu. Olayın planlı olduğuna işaret eden detaylar ise soruşturmanın seyrini değiştirdi. İsmail Güneş'in, normalde annesi tarafından servise bindirilen özel gereksinimli çocuklarını o sabah kendisinin götürdüğü ve çocuklara anneniz hasta dediği öğrenildi. Ayrıca zanlının, olay günü ve ertesi gün için çalıştığı iş yerinden izin aldığı tespit edildi. Yaklaşık bir aydır kayıp olan İsmail Güneş'in bulunması için başlatılan çalışmalar sürerken, on üç Temmuz günü Osmaneli ilçesi Düzmeşe köyü yakınlarında Sakarya Nehri kıyısında bir erkek cesedi bulundu. Ceset, kimlik tespiti ve kesin ölüm nedeninin belirlenmesi amacıyla Bursa Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Yetkililer, cesedin İsmail Güneş'e ait olduğu ve cinayeti işledikten sonra canına kıydığı ihtimali üzerinde duruyor. Bilecik Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında adli süreç tüm yönleriyle devam ediyor.